Merhaba arkadaşlar. Bugün denize gitmeye karar verdim. Hava yirmi üç dereceye buluyor. Şimdi evden çıktım. Yaklaşık bir on beş dakikalık yürümeyle varırım herhalde gideceğim plaja. Öncesinde bir markete uğrayıp içecek bir şeyler alacağım. Sonra da güneşin tadını çıkaracağım. Hem de size göstermek istedim. Bu oturduğumuz evde önümüzdeki sokaktan direkt plaja gidebiliyorsunuz. Direkt yani <laughs> yönünüzü değiştirmeden. Bu arada yaklaşık on beş yirmi dakika önce çıktım. Tam kapıdan çıkarken geri dönmek zorunda kaldım çünkü <laughs> parmağımı kestim çok fena. Kapıyı açmaya çalışırken. Kan asla durmuyor ya. Parmağımın köşesi tamamen gitti zaten. Ama aslında küçük bir parça. Kana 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 kana, yani kanı görseniz dersiniz ki burada birini mi kestiler? O kadar kanadı. Tampon falan yaptık işte, alkol sürdük. Dani sağ olsun. Sardık ettik, hala durmuyor. Bir de pamuk koydum ucuna. Tam da orta parmağım. <laughs> Öyle şimdi gidiyorum bakalım. Denize de girersem artık deniz tuzuyla, suyuyla nasıl olacak göreceğiz. Bakın tüm alt tarafı full deniz. Ama tarlalık, taşlık. Yüzmek için bu tarafta plaj yok. Bizim evimizin baktığı manzara orası. Şimdi plaja doğru gidiyoruz. Biraz buradaki plajlardan da bahsedeyim. Ee, şehir zaten üç tarafı denizle kaplı. Her yeri plaj. Ee, asıl ana plajları Sardinero bir iki diye ayrılıyor. Orası çok kalabalık oluyor. Mataleñas var benim sürekli paylaşım yaptığım. Fotoğraflarını paylaştım. Orası çok güzel. Oraya sadece bir ya da iki kere gitmiştim. Şimdi yine oraya gitmeyi düşünüyorum. Tek eksisi çok yüksek. Merdivenlerden inip çıkmak gerekiyor. Ama muhteşem bir güzellikte. Genelde Sardinero'ya gidiyorum. O yüzden bu sefer Mataleñas'a gitmeye karar verdim. Videoda görürsünüz zaten, çekeceğim. Bu yürüdüğüm yer bizim caddemizin sonu. Burası Cueto diye geçiyor. Eskiden köymüş. Hala da köy denilebiliyor. Yani burası bir cadde ve altı bu denize doğru size gösterdiğim. Diğer taraf zaten Valdenejo diye geçiyor. Bizim yaşadığımız ve yaşayacağımız yer. Burada artık e, sonu diyebiliriz şehrin. İşte kampingler, karavan kamplar, e, tenis kortları var. Şurası full tenis kortu, tenis alanı. Genellikle teyze ve amcalar burada tenislerini yapıyor. Hemen önüne arabaları park ediyorlar. Birazdan orada olacağız. Tenislerini oynayıp geri geliyorlar. Özel ekipmanları, araçları var bu tenis eşyalarını taşımak için. Ve devamında da biz, benim sürekli hikayelerimde paylaştığım Mataleñas'ı göreceğiz. Bakın işte burası tenis oynayanların park ettiği alan.
Burası da tenis oynadıkları yer. Bu taraf sahil. Göreceğiz şimdi, oraya doğru yürüyoruz. Tabii daha Nisan'da olduğumuz için buralar çok sakin. Yazın buraları görmeniz lazım. Evet, Matalanyas, Matalanyas dedik. Neresi bu Matalanyas Özge derseniz iki üç dakika içinde size yukarıdan göstereceğim. Kameraya da bakamıyorum bu arada. Telefonu tam tersi koydum. Buraya odaklanıyorum genelde öyle koyduğum için. Şimdi kamerayı döndüreyim. O denize çıkan yollar. Evet, Matalanyas'tayız.